Bir suda iki balık kavga ediyorsa oradan beş dakika önce uzun bacaklı bir İngiliz geçmiştir, der Kızılderili atasözü. Belli ki Kızılderililer acılarla tecrübe ederek bu sözü kayıtlara geçirmişti. İşte o uzun bacaklı İngilizlerden biriydi Gertrude Bell, namı diğer Çöl Kraliçesi. O, Birinci Dünya Savaşı'nın ardından bugünkü Orta Doğu sınırlarını çizen bir İngiliz ajanıydı. Arap dünyası ona çölün kızı ve Irak'ın taçsız kraliçesi lakabını takmıştı. Tarih kaynakları ünlü İngiliz casus Arabistanlı Lawrence'ı ön plana çıkarsa da Lawrence'ın akıl hocası Gertrude Bell'di.
Şimdi tabii Gertrude Bell'in bir kere şöyle diyelim makam olarak baktığımız zaman üstünde bir şey. Çünkü bin dokuz yüz yirmi bir yılında Churchill'in özellikle de Mısır'da yapmış olduğu otuz dokuz kişi erkeğin arasında tek kadın. Yani onun için çöl kraliçesi ya da taç, taçı olmayan kraliçe olarak ifade edilmesinin sebeplerinden bir tanesi bu. Yani bir anlamda amiri, yani Thomas Edward Lawrence'in amiri. Bunların özellikleri şu: bir kere koyu dindarlar. İkincisi yani e, özellikle de e, Gertrude Bell'i ifade ederken söylüyorum. Son derece dindarlar. İkincisi çok zenginler. Mesela Çelik e, kralının e, kızıdır.
İkisi de Oxford'da eğitim aldıkları yıllarda İngiliz istihbaratıyla tanışacaklardı. Gertrude Bell, arkeoloji, tarih ve dil bilimi okumuş, yedi dil öğrenmişti. Oxford Üniversitesi'ni şeref derecesiyle bitiren ilk kadındı. Bell, Türkiye ve Orta Doğu'da arkeolojik kazılara başladı. İngiliz arkeologlar o devirde ek iş olarak istihbarat servislerine çalışıyordu. Gertrude Bell de İngiliz Haber Alma Örgütü'ne girmişti. Türkçe, Arapça, Farsça, Fransızca, Almanca ve İtalyancayı ana dili gibi konuşuyordu. İslam coğrafyasını karış karış gezen Bell, güzelliğiyle tüm Arap aşiretlerle dost olmuştu.
yedi tane lisan konuşması, özellikle Farsçayı çok iyi bilmesi, öncelikle Farsçayı öğrenmesi. Yani İran'ı bu özellikle diyorum çok da önemli olduğu için söylüyorum. Bu İngiliz istihbarat örgütünde çalışacakların en önemli özelliği, biraz evvel söyledik Arabist vesaire, ama hepsinin ortak özelliği Türk düşmanı olmaları.
Hem Lawrence hem de Gertrude Bell mesela, ikisi de arkeolog. Yani bu, bu, bu mesleğin seçilmiş olması sanki böyle biraz şey gibi geliyor bana. Yani hani insanların yaşadığı bölgelerin dışına çıkabilmenin herhalde en rahat yöntemi arkeolog olarak görünmek. Fakat bakıyorsunuz Gertrude Bell mesela e, tarih eğitimi almış. Ya da işte ne bileyim e, Lawrence e, asker.
Fakat bir taraftan da arkeolog olarak kendisini takdim ediyor. E şimdi bunlar insanların yaşadığı bölgelerin dışına arkeolog olarak çıkabilirlerdi.
Gertrude Bell boş durmuyordu. Hem gözlemlerini kitaplaştırıyor hem de bölgeyi en ince detayına kadar haritalandırıyordu. Yıllarca savaşlarda Gertrude Bell'in gözlem kitapları ve haritaları kullanılacaktı. Birinci Dünya Savaşı sırasında İngiltere ve Fransa Osmanlı topraklarını paylaşmaya karar vermişti. Ancak savaş istedikleri gibi gitmiyordu. Osmanlı orduları önce Çanakkale'de sonra Kutül Amare'de destansı zaferler kazanmıştı. İngilizler Orta Doğu çöllerinde umutsuzluğa kapılmıştı. Tam bu süreçte İngiliz ve Fransızlar yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz on altıda bugün birçok sorunun kaynağı olan kirli bir anlaşmaya imza atıyordu. İki sömürgeci ülkenin Osmanlı topraklarını paylaşmak için yaptığı anlaşmanın adı Sykes-Picot'ydu. Anlaşmaya göre Türkler Anadolu'nun içine hapsedilecek, geri kalan bütün toprakları İngiltere, Fransa ve Rusya arasında paylaşılacaktı. Ama kolay değildi Osmanlı İmparatorluğu'nu kutsal topraklardan atmak. Zira halk Osmanlı halifesine bağlıydı. İngilizlere Müslümanları bölecek, yerel halk üzerinde etkisi olan bir isim gerekliydi. Onu da İngiliz casuslar Gertrude Bell ve Lawrence kısa sürede bulacaktı. O isim Mekke Şerifi Hüseyin'di.
Ve bölgedeki insanların işte ayrılıkçı bir zeminde duran Şerif Hüseyin var malum. Faysal var, onun oğlu hakeza. Onun işte Irak'ta kral yapılması ya da işte Irak'ın sınırlarının çizilmesinde çok büyük bir faktör olarak ortada duruyor. Ve hala şu anda biz biliyoruz ki o Osmanlı'ya işte ayrılıkçı bakan, böyle ikircikli bakan bir takım gözler zemininde de çok ciddi bir yer edinebilmiş kendisine.
Sultan Abdülhamit Han Şerif Hüseyin'e güvenmiyordu. Bu nedenle onu ve ailesini İstanbul'da tutuyordu. Konak tahsis edilen Şerif Hüseyin Beylerbeyi rütbesindeydi. Maaşını alıyor, rahat bir hayat sürüyordu. Mekke Emirliği görevine talip olduğunda da Sultan Abdülhamit tarafından uygun gerekçelerle reddediliyordu. Şerif Hüseyin hedefine Sultan Abdülhamit Han tahttan indirildiğinde ulaştı. Abdülhamid'in hassasiyetine dikkat etmeyen İttihat ve Terakki Cemiyeti hükümeti, Şerif Hüseyin'i bin dokuz yüz sekiz yılının Kasım ayında Mekke Emiri olarak atadı. Bu atama ileride Osmanlı'ya büyük sıkıntılar yaşatacak savaşın gidişatını etkileyecekti.
İkinci Abdülhamit onları çok güzel bir şekilde tutmuş. Çünkü ne yapacağı kafasının arkasındaki şeyleri bilen bir kişidir. Arkasından nereye yapmıştır? E, tabii kendisi halledildikten sonra otuz bir Mart vakasıyla ve maalesef gelen İttihat Terakki onu Şerif Hüseyin'i Mekke'ye emir olarak katılmış. Daha gider gitmez gittiği gün İngilizler istihbarat servisi dikkati şeye çekmiştir.
Şerif Hüseyin, Birinci Dünya Savaşı başladığında Osmanlı Devleti'ne ve halifeye bağlılığını ilan etti. Ancak ikili oynuyordu. Oğlu Abdullah'ı gizlice İngilizlerle görüşmekle görevlendirdi. İngilizlerin beklediği fırsat buydu. İngiliz casuslar Bell ve Arabistanlı Lawrence devredeydi. Şerif Hüseyin'e halifelik ve Büyük Arabistan İmparatorluğu vaat edildi. Kendini Hicaz Kralı ilan eden Şerif Hüseyin, Cemal Paşa'nın Beyrut ve Şam'da devlete ihanetle suçladığı bazı milliyetçi Arapları idam ettirmesini bahane ederek bin dokuz yüz on altı yılının Haziran ayında Ecyad Kalesi'ne saldırdı. Bu sıradan bir saldırı değildi. Tüm Orta Doğu'nun kaderini değiştirecek bir hamleydi. İngilizlerin vaatlerine kanan Şerif Hüseyin, birleşik bir Arap devleti kurulabileceğini sanıyordu. İngilizler Şerif Hüseyin'e para, silah ve cephane akıtıyordu. İsyan, özellikle demiryolu ve telgraf hatlarına yapılan saldırılar, Osmanlı ordularının sevk ve idaresinde çok olumsuz etki yaptı. Şerif Hüseyin'in oğlu Faysal da emrindeki Arap askerlerle İngilizlere katıldı. Suriye cephesinde Osmanlılara karşı savaştı. Faysal komutasındaki Arap Birliği Eylül bin dokuz yüz on sekizde Şam'ı işgal etti. Bu arada Arabistan'da Şerif Hüseyin'in Arap isyancılardan oluşan birlikleri Cidde, Mekke, Taif gibi şehirleri ele geçirip Medine'ye yürüdü. Ancak İngiliz casus Lawrence'ın Çöl Kaplanı lakabını taktığı Fahrettin Paşa, Medine'yi iki yıl yedi ay boyunca savundu. Bu sırada da otuz parçadan oluşan mukaddes emanetleri İstanbul'a ulaştırmayı başardı. Mondros Mütarekesi sonrasında Medine'yi askerleriyle birlikte gözyaşları arasında teslim etti. Medine, Arabistan Yarımadası'ndaki son Osmanlı garnizonuydu.
Fahrettin Paşa'nın Medine kuşatmasının başlamasından kısa bir süre önce kutsal emanetlerin son kısımlarını İstanbul'a ulaştırmak için gösterdiği gayreti bir asır sonra saygıyla yad ediyoruz. Kendisine verilen emirlere rağmen Peygamberimize olan muhabbeti ve onun hatıralarına olan hürmeti sebebiyle aylarca Medine'yi bırakmayan Fahrettin Paşa'nın subaylarından biri şöyle diyordu.
Yapamaz Ertuğrul evladı sensiz. Can verir. Cananı aleyhissalatu vesselam veremez Türkler ebedi hadimul haremeyni, ölsek de ravzanı ruhumuz bekler.
İngilizler Arabistan Yarımadası'nın dışında Şerif Hüseyin'e Filistin, Suriye ve Irak'ı da vaat etmişti. Ancak savaş bitince İngilizler sözlerini unuttu. Suriye, Filistin ve Irak'ı kendilerine alıp manda yönetimler kurdular. Suriye'yi ise daha sonra Fransızlara bırakmak zorunda kaldılar. Yerel halkın tepkisini bastırmak için de yine Şerif Hüseyin'in oğullarını kullandılar. Abdullah Ürdün Emiri, Faysal Irak Kralı ilan edildi.
Gertrude Bell gerçekten bir şekilde Arap dünyasında tek kadın olmanın vermiş olduğu şeyle çok önemli ilişkiler ortaya koymuş. Ama biliyorsunuz iş planı yapılmıştır. Yani Gertrude Bell'in çalışma olgusu tamamıyla Dicle ve Fırat nehirleri arasındaki El Cezire bölgesiyle sınırlıdır. Yani bu kadının en önemli özelliklerinden bir tanesi özellikle Mezopotamya'nın efendim fütürolojist bir yaklaşımla geleceğini belirlemesinde çok önemli rol almıştır.
Suriye, Irak, Ürdün'ün bağımsızlığını kazanması uzun yıllar aldı. Filistin'de ise bir Yahudi devleti kuruldu. Büyük Arap İmparatoru ve halife olma hayaliyle çıktığı yolu büyük hüsranla tamamlayan Şerif Hüseyin, sağlığında Filistin topraklarının Yahudilere açıldığını gördü ve bunun üzüntüsüyle yaşadı. Şerif Hüseyin bin dokuz yüz otuz bir yılında vefat ettiğinde geriye parçalanmış bir Orta Doğu, İngiliz ve Fransız mandasında devletlerle kurulmakta olan bir İsrail vardı.
Yani bugünkü hem Filistin'in hem de e, e, bugünkü Yahudi e, olgusunun e, şekillenmesinde efendim e, bu bölgelerde e, bu bölgelerde Yahudi kolonilerin ortaya konulmasında e, çok önemli katkılar değil tabii ben menfi olarak ifade etmek istiyorum. E, olmuş bir e, İngiliz istihbarat servisinin önde gelen kişilerinden bir tanesidir.
Bugün geldiğimiz süreç, Orta Doğu'daki yerel işbirlikçilerin tarihten hiç ders almadığını gösteriyor. Gazze'de masum sivillere soykırım uygulanırken Türkiye dışında neredeyse kimsenin gıkı çıkmıyor.
Hep birlikte Müslümanlar olarak sesimizi bugün çıkartmayacaksak, yükseltmeyeceksek sesimizi ne zaman yükselteceğiz?
Never for Palestinians, Palestine, never for anybody else.
Filistinlilerin acılarının devam etmesine asla izin vermeyeceğiz.
If allowed, this crisis can spark wars of global scale through geopolitical escalation.
Ne Filistinliler için ne de hiç kimse için bu tarz suçlara göz yummayacağız.
But it can also serve as a ground for just and lasting peace.
Eğer bu devam edecek olursa coğrafi bir tırmanışla tüm küresel istikrarı ve barışı tehdit edecektir.
Therefore, at this historic juncture, We have to set the track right.
Batı medyası Gazze'de katledilen masum sivillerin öz yurtlarında parya yapılan el kadar bebeklerin dramını görmezden gelirken İngiliz casus Gertrude Bell'in hayatı Hollywood filmlerine konu oluyor. İngiliz casusu Bell'in hayatı geçtiğimiz yıllarda Werner Herzog tarafından beyaz perdeye uyarlandı. Çöl Kraliçesi filminde Gertrude Bell'i Nicole Kidman canlandırıyordu.
Çöl sana ait ve kalbim de seninle.